En sevdiğiniz oyuncağınız hangisiydi? Benim küçükken Action Man'lerim vardı. İşte bir dönem tasolarla oynadık, Pokemon'larla oynadık, Beyblade'lerle oynadık. Bunlardı. Ama bu videoyu izleyen kadınların en sevdiği oyuncak çok çok büyük ihtimalle onların Barbie'leriydi. Şimdi gelin ben size bu bebeğin dünyayı sarsan, yeri geldiğinde Time'a kapak olan, yeri geldiğinde FBI tarafından incelenen bu bebeğin hikayesini anlatayım. Barbie'nin hikayesine bakalım. Barbie fikri şöyle ortaya çıkıyor. Ruth Handler küçük kızı Barbara'yı küçük kağıttan yapılmış bebeklerle oynarken görüyor. Ve diyor ki neden küçük çocuklar hep böyle yine küçük minyatür tarzda bebeklerle oynuyor? Yani oynadıkları bebekler neden kadınları modelleyen bebekler değil? Bunu düşünmeye başlıyor. Eşi Elliot'a gidiyor ve Elliot'a bunu anlatıyor. Onu anlatmasının gerekçesi de şu: Elliot bunu yapabilecek birisi aslında. Çünkü kendisi oyuncak devi Mattel'in kurucu ortaklarından. Fakat Mattel'in ortaklarından Elliot, yani eşi, bunu çok da önemsemiyor aslında. Çok umursamıyor. 1956'da Ruth Handler çocuklarıyla beraber bir Avrupa turuna çıkıyor. Ve bu seyahat sırasında Almanya'ya da gidiyorlar. Almanya'dan gelirken Lily Doll isimli bir bebek alıyor. Bu bebek aslında tam olarak kafasında kurguladığı bebek. Yani küçük çocukların oynayabileceği ama bir genç kız figürünü içeren bir bebek. Almanya'dan satın aldığı Lily Doll isimli bu bebeğin çıkış noktası da aslında Almanya'da Bild gazetesinde bir köşede yayınlanan Bild Lily isimli bir çizgi roman. İşte Ruth Handler da bu karakterden esinlenerek Almanya'da üretilen Lily Doll bebeğini alıyor, Mattel'e gidiyor. Amerika'ya döndükten sonra Handler bebeği yeniden tasarlıyor ve kızının ismi olan Barbara'dan yola çıkarak bu bebeğe Barbie ismini veriyor. 9 Mart 1959'da New York'taki oyuncak fuarında Barbie ilk şanını, şöhretini, ününü kazanıyor. Şu anda ilk Barbie bebeğini görüyorsunuz. Siyah beyaz zebra desenli bir mayo giymiş olan bu Barbie bebeği Japonya'da üretiliyor. Kıyafetleri ev kadınları tarafından elle dikiliyor. İlk üretim yılında toplamda 350 bin adet Barbie bebek satılıyor. Ruth Handler dediğim gibi en başından beri bebeğin yetişkin bir imaj çizmesini istiyor. Bunu çok önemsiyor. Ona göre gelen bildirimlerle, geri bildirimlerle, pazar araştırmalarıyla sürekli olarak bebeğin modelini güncelliyor aslında. 71'de yaptıkları tasarımda şuna da dikkat ediyorlar. Eskiden gözleri biraz yan tarafa bakarken bu sefer tam karşıya bakacak şekilde yapıyorlar. Yani bunlar bile en ince ayrıntısına kadar her şey düşünülüyor. 2019 yılında Mattel'in verdiği istatistiğe göre bugüne kadar dünyada 1 milyardan fazla Barbie bebek satılmış. Yani insan sayısını düşündüğünüzde bu sayı gerçekten muazzam bir sayı. Barbie'nin etkisi dünya çapında pek çok alanda hissediliyor ve 1974 yılında New York'ta Times Meydanı'nda bir kısım Barbie Boulevard olarak isimlendiriliyor. Yine Barbie'nin etkisiyle alakalı bir başka örnek 2016 yılında Paris Dekoratif Sanatlar Müzesi'nde Bir Barbie sergisi açılıyor ve müzenin iki katında toplamda 700 adet Barbie bebek sergileniyor. Sanatçı Alcarbe Barbie'nin fotoğraflarını kullanarak çeşitli kolajlar ve dioramalar, yani 3 boyutlu çalışmalar yapıyor. Bu çalışmalarda yine Paris Dekoratif Sanatlar Müzesi'nde o sergide sergileniyor. Barbie'ye ilişkin olarak bir başka sanatçının çalışması ise dünyaca bilinen Andy Warhol. Bir gün herkes 15 dakikalığına meşhur olacak sözünün sahibi Andy Warhol Barbie'nin resmini yapıyor 1986 yılında ve bu resim Londra'da 1.1 milyon dolara satılıyor. 2013'te ise Tayland'da farklı bir deneyim daha sunuluyor Barbie ile alakalı. Sinnaku Group isminde bir şirket, bir grup bir kafe açıyor ve bu kafeye Barbie Cafe ismini veriyor. İçeride garsonların giyim stilleri olsun, mekanın tasarımı olsun, her şey Barbie odaklı ve tema tamamen Barbie. Barbie ile alakalı gelen pek çok eleştiri de var ama. Yani özellikle Barbie bebeklerin bellerinin çok ince olması ciddi şekilde eleştiriliyor. Yapılan eleştirilerdeki gerekçe şu: bizim çocuklarımız buna imrenecek, yemek yemeyecekler ve belki anoreksiya gibi hastalıklarla karşı karşıya kalacaklar. Victoria's Secret'le alakalı yayınladığım bir video vardı. Onu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Aşağıda da paylaşırım. Victoria's Secret mankenlerine gelen eleştirilerden biri de bu. Bunlar gerçeği yansıtmıyorlar. Bu bedenler ideal kadın bedeni değil, olması gereken bu değil deniliyordu. İşte Barbie'de bunun oyuncak versiyonunda da yine aynı eleştiriler geliyor. Yine 1963'te Barbie'nin bir modelinde setin içerisinde, kutunun içerisinde küçük bir kitap var ve kitabın üzerinde How to lose weight diyor. Yani nasıl kilo kaybedersin. Bu da yine eleştirilen bir konu oluyor Barbie ile alakalı. Barbie'nin vücudu, vücut ölçüleri, bedeni, bel kalınlığı, bununla alakalı eleştiriler, konuşmalar, tartışmalar yıllarca devam ediyor. Öyle ki 2016 yılında Time dergisinin kapağında Barbie'yi görüyoruz. Ve gölgelenmiş bir Barbie figürünün yanında şu ifade geçiyor. Now can we stop talking about my body? Yani artık vücudum hakkında konuşmayı bırakabilir miyiz? Bir oyuncak, bir figür, tabi milyarlarca satılmış bir figürden bahsediyoruz. Time dergisine kapak olabiliyor. 1992'ye geliyoruz. Barbie skandalları devam ediyor. Barbie başka bir bebek daha üretiyor. İsmi Teen Talk Barbie. Toplamda 270 adet cümle belirlenmiş ve Barbie'nin vücuduna dokunduğunuzda size bu 270 adet cümleden aldığınız Barbie'ye göre rastgele 4 tanesini söylüyor Barbie. Bu 270 cümleden bir tanesi de matematik zor. Olasılığa vurduklarında satılan bebeklerin %1,5'unda matematik zor ifadesi söylenen o 4 cümleden biri. Bu da tepki çekiyor. Diyorlar ki çocuklarda kızların matematik yapamayacağına, matematiğin zor olduğuna dair bir algı uyandırılıyor. Barbie de diyor ki tamam, ben bu 270 cümle arasından bu cümleyi çıkarttım. Bundan sonra aynı model için üreteceğim bebeklerde bu cümleyi kullanmayacağım. Bu zamana kadar sattıklarımı da bana geri getirenlere bu cümleyi kurmayan bir tane Barbie'yi geri vereceğim diyor. 2003 yılında Suudi Arabistan Barbie bebeklerin satışını yasaklıyor. Arabistan'da bir komite var, Suudi Arabistan'da. İsmini Türkçe'ye çevirdiğimizde Erdem'in özendirilmesi ve ahlaksızlığın önlenmesi gibi bir ismi var diyebiliriz bu komitenin. Bu komite Suudi Arabistan'da Barbie bebek satışlarını yasaklıyor. Diyor ki bu bebekler görüntüleriyle, giyimleriyle, saçlarıyla, başlarıyla, bedenleriyle sapkınlığın sembolüdür. Yahudi temsilidir. Bunlar Arabistan'da satılamaz. Çünkü İslam'ın idealleriyle uyuşmuyor diyor. Ve Orta Doğu ülkelerinde çocuklara alternatif bir bebek olarak Fulla isimli bir bebek üretiliyor. İran'da 2002 yılında Sara ve Dora isimli bebekleri yine Barbie alternatif olarak üretiyor. Ve 2014 yılı Barbie'nin I Can Be a Blah Blah serisi. Kız çocuklarına her mesleği yapabileceklerine dair bir algı uyandırmak amacıyla Barbie'nin ürettiği farklı farklı sektörlerde çalışan Barbie figürleri. İşte I Can Be a Computer Engineer serisinin bir tane de kitabı var. O kitapta Barbie bir uygulama geliştiriyor. Uygulamanın tasarımlarını yapıyor ama sıra kodlamaya gelince, teknik kısma gelince Barbie diyor ki ben bunu yapamam ve erkek arkadaşlarına gidiyor. Burada da aslında verilmek istenen mesajın tam tersi yönünde bir mesaj verildiği, kadınların teknik şeyleri yapamayacağı, kodlama gibi konularda başarılı olamayacağı gibi bir algıya sebebiyet verebilir düşüncesiyle bu kitapta çok eleştiriliyor. Mattel bunun üzerine bu kitabın satışını Amazon üzerinden sonlandırıyor. Barbie'nin bir başka modelinde ise bu sefer göğsüne bir kamera yerleştiriyorlar ve bu kamera sayesinde 30 dakika boyunca kayıt yapabiliyor. Hatta bu kaydı daha sonra alıp USB ile bilgisayara aktarabiliyorsunuz. Her şey çok güzelmiş gibi gözüküyor. Peki bu modeli kim eleştiriyor? Bu modeli FBI eleştiriyor ve diyor ki bu olay çocuk istismarında kullanılmaya çok müsait bir olay. Benzer bir ürün Hello Barbie ismiyle yine piyasaya sunulan bir ürün. Bu sefer de Barbie ses kaydı yapıyor. Çocuklar seslerini kaydedebiliyorlar ve bir servise gönderiyorlar. Toy Talk isimli bir servise gidiyor bu ses kayıtları. Ama bu da yine gizlilik ihlali noktasında eleştiriliyor. Economist dergisinin Barbie ile alakalı yaptığı çok önemli bir yorum var. Bakın sadece bir tane oyuncaktan bahsediyoruz. Ama çocuklar üzerinde o kadar etkili ki bunu anlatan bir yorum. Barbie ilk çıktığında çocuklar için sadece kucaklarında sallayacağı, beşiklerde sallayabileceği bir oyuncak bebekten ibaretti belki. Ama daha sonra Barbie'ye çeşitli misyonlar yüklenince, yani pilot olması, mühendis olması, öğretmen olması, akademisyen olması, farklı farklı şeyler yapıyor olması, her işlevi yapan, her işi yerine getiren bir Barbie olması, yani kadının çalışma hayatına katılışının bir temsilcisi olması Barbie'nin, kızların, kız çocuklarının zihnindeki Barbie figürünü değiştirdi diyor, yeniden şekillendirdi. Yani kız çocuklarının bakış açısında biz ne istersek yapabiliriz, ne istersek onu olabiliriz. Yani kısaca we can do it algısını yarattı diyor. 1994 yılında Ruth Handler, yani Barbie'nin yaratıcısı, bir otobiyografi yazıyor ve otobiyografide şunları söylüyor. Barbie bebeği aracılığıyla göstermek istediğim felsefe kızların istediği her şeyi yapabileceği, her meslekten olabileceğiydi. Barbie her zaman kadınların seçme hakkının olduğunu ortaya koymuştur. Şu 5 dakikalık 10 dakikalık içerikte bile arkadaşlar şunu görebiliyorsunuz. Bir oyuncak bile Bir markaya dönüştüğünde ne kadar etkili olabiliyor? Milyarlara ulaşmış bir oyuncaktan bahsediyoruz. Time dergisinde kapak olmuş bir oyuncaktan bahsediyoruz. FBI tarafından incelenen, ele alınan, pek çok ebeveynin pek çok defa şikayet ettiği ama pek çok defa da çocuklarına satın aldığı, bugün şu anda bu videoyu izleyen genç kızların arasında veya kadınların arasında pek çoğunun elinden geçtiği, oynadığı, 1960 sonrası doğan herkes için hatta bir oyuncaktan bahsediyoruz. Onların belki bugün bulundukları pozisyonda şu an bu videoyu izleyen bir kadının belki sahip olduğu meslekte gerçekten Barbie'nin etkisi oldu. Yani oynadığı Barbie'nin figürüne, gördüğü bir Barbie'nin figürüne bürünmek istedi belki ve o mesleği tercih etti. Bırakın binlerce, on binlerce örneği, bir tane bile örneği olsa çok acayip bir şey bu. Yani bir oyuncak bunu başarabiliyor. Bizim zihnimizde etki yaratabiliyor. İşte markaların gücü burada yatıyor. Evet, bu videoyu izleyen kadınlara soruyorum. Sizin en sevdiğiniz Barbie'niz hangisiydi? Ve gerçekten Barbie'ler sizin hayatınızda yer edindi mi? Örneğin biraz önce söylediğim gibi seçtiğiniz meslekte belki küçükken gördüğünüz bir Barbie'nin etkisi oldu mu? Ve en sevdiğiniz oyuncaklar Barbie'ler miydi? Önümüzdeki videoda yine çok güzel bir markanın hikayesiyle görüşürüz.